Değerli basın mensupları, bugün meclisimize ziyarete gelen Bursa Özel Okulları Lise 3. Sınıf öğrencileri, Türkiye'nin geleceği gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, 5 Kasım Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 36. Yıl dönümü, Kıbrıs Türk halkının şanlı mücadelesinin en kıymetli eseri olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 39. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Kıbrıs Türk halkı 1963'ten 1974'e kadar Kıbrıs Rum tarafınca uygulanan tüm baskılara ve zulme karşı direnmiş, ayakta kalmayı başarmış ve haklı mücadelesini sürdürerek anavatan Türkiye'nin 1974 Barış Harekatı'nı gerçekleştirmesiyle özgürlüğüne kavuşarak 15 Kasım 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilan etmiştir. Türkiye milleti ve devletiyle her zaman etkin ve fiili garantörlüğüyle Kıbrıs Türk halkının yanında olacak, her türlü desteğine devam edecektir. Kıbrıs Türklerinin bağımsızlık mücadelesinde canlarını feda eden şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle yad ediyorum. Değerli basın mensupları, bölücü terör örgütü PKK pazar günü kanlı yüzünü bir kez daha gösterdi. Masum sivilleri hedef alan bir katliam gerçekleştirdi. İstanbul Taksim'de İstiklal Caddesi'nde PKK tarafından kalleşçe gerçekleştirilen bombalı saldırıda hayatını kaybeden ikisi çocuk 6 masum vatandaşımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Saldırıda yaralanan 81 vatandaşımıza da acil şifalar diliyorum. Bu saldırıyı yapan ve yaptıran hain terör örgütü PKK ve işbirlikçilerine, arkasında yer alan destekçilerini şiddetle lanetliyor ve kınıyorum. Terör nereden gelirse gelsin diyerek PKK'yı sıradanlaştıranları, terör saldırıları üzerinden devleti zan altında bırakmaya çalışanları da şiddetle kınıyorum. Bitme noktasına gelen terör örgütünün sivilleri hedef alması aynı zamanda ne kadar sıkıştığının da bir göstergesidir. Teröristler bu menfur saldırılarla aziz milletimizi ve hükümetimizi yıldırabileceklerini, ülkemize korku yayabileceklerini sanıyorlarsa apaçık yanılıyorlar. Değerli basın mensupları, masum sivillere yaptıkları kahpe saldırılarla kaos, korku, dehşet ortamı oluşturmak isteyen eli kanlı teröristler kirli hedeflerine asla ulaşamayacaklardır. Bu saldırıyı yapanlar, yaptıranlar ve işbirlikçileri amaçladıkları hedeflere ulaşamamışlardır ve asla da ulaşamayacaklardır. Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde bölgesel ve küresel bir güç haline Gelen Türkiye terörle mücadelede çok farklı bir noktaya gelmiştir. Teröristleri nerede olurlarsa olsunlar takip etmekten ve cezalandırmaktan asla geri durmamıştır ve durmayacaktır. İçeride ve dışarıda terörle ve teröristle mücadelemiz devam edecektir. Bir kez daha bu hain saldırıda hayatını kaybeden masum vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Yaralarımızı da acil şifalar diliyorum. Hepinize teşekkür ederim. Değerli öğrencilerimiz Bursa'dan gelmişler. Onlara tekrar hoş geldiniz diyorum. Geleceğimizin umudu siz değerli gençler aramızda görmekten onur duyuyoruz. Sağ olsun milletvekilimiz Refik Bey sizleri gezdiriyor. Her zaman sizler aramızdan görmek istiyoruz. Arkadaşlarınıza, ailenize selamlar söylüyorum. Hayırlı günler diliyorum.